İşte meşhur arabaşı çorbası. Çok bahsettim demin içeride. Arkadaşlar bakın, aynı tavuklar unla yapılıyor. Harika bir çorbadır. Çok güzeldir. Kışın vazgeçilmezlerindendir kışın böyle. Çok güzel. Lezzetli. Böyle dediğim gibi bol limonlu, kırmızı pul biberli. Hamuru da olur ama hani hamurunu bizim çoluk çocuk pek böyle göbek atar bu yerken. Bittikçe kaseler doldurup doldurup getirirler. Hem hamurdan atarsınız ağzınıza hem de bundan kaşıklarsınız. İçine bol kırmızı pul biber basıp limon. Bunu da şöyle göstereyim dedim. Arabaşı çorbası bu işte. Evet. Benim tostum da oldu. Gördüğünüz gibi tostum oldu arkadaşlar. Bakın ne güzel eridi kaşarlar falan. Şimdi tahtamın üzerine şu şekilde çekeceğim. Bunları kesip şurada tabağım var. Tabağıma koyup afiyetle yiyeceğim. Görüşeceğiz tekrardan. Kendinize iyi bakın. Hatta şöyle bir keserken çıkabilir mi bilmiyorum. Belki çıkar. Şöyle. Ay. Kenarlardan topluyoruz şöyle hafiften. Of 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 of. Gayet güzel oldu. Mis gibi. Evet, şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Tostumuz hazır arkadaşlar. Gayet güzel görünüyor. Hem bayat ekmekleri değerlendirdik hem de sabah sabah öyle kahvaltı telaşı olmuyor. Çayımız da var. Tekrardan görüşeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar, soslardım. Köri, kırmızı toz biber, tuz, zeytinyağı, yoğurt, bunlar bulunmakta. Güzelce karıştırdım. Zaten ikiye ayırdım, kestim. Şimdi dolaba koyayım, dinlensinler.
Yine bugün müthiş bir yemek var. Köfteli güveç. Gördüğünüz gibi köftelerimiz misler gibi kızarıyor. Yuvarlak yuvarlak. Büyük misketler olur ya, onların büyüklüğünde köfteler. Şöyle sarımsaklarımız, güveçlerimiz, güveç kaplarımız burada. Şöyle. Evet arkadaşlar, bakın bunlar kızartıldı. Patateslerle havuçlar. Ve burada da patlıcanlarımız var. Evet, aşama aşama bilgilendirme yapacağım. Köfteli güveç yapacağız. Evet arkadaşlar, güveçlerimizin içini doldurmaya başladık. Kızartılmış havuçlarımız, patateslerimiz eşit miktarda güveçlere yerleştiriliyor. Gördüğünüz gibi. Evet. Patlıcanlarımız.
Bunları ben buzluktan çıkardım. Kızarmış patlıcan.
Kızarmış patlıcan. Buzluktaydı. Evet. Oldukça lezzetli olacağını düşünüyorum. Çünkü çok işlemden geçen bir yemek. 2-3 aşamalı bir yemek yani. Köfte ayrı pişiyor. İşte bunlar ayrı kızartılıyor. Efendime söyleyeyim. Sosu olacak en üstte değil mi bir de ayrıca?
Salçalı sos yapacağım.
Ha, yani sos.
Baharatlarını, tuzunu katacağım içine.
Sarımsakları da ben ayıkladım.
Koyabilirsin sarımsaklarını içine tek ikişer ikişer at.
Vallahi. Şöyle boşaltayım da daha kolay atılır. Evet, şu az gitmiş. Ha, bir tane daha var. Gayet güzel görünüyor. Şimdi köftelerini mi yerleştireceksin? En üstte mi koyuyorsun onları?
Şöyle aralara.
Ha, aralara sıkıştıracaksın.
Şöyle.
İkişer, üçer, beşer.
Oo.
Köfteli güveç. Ben bunu daha önce etlisini yapmıştım, hatırlıyorsan.
Neyini?
Etle.
Ha, etlisini yemiştik, evet.
Evet, Mustafa abi de vardı o zaman.
Bir de bundan sütlaç mı yapmıştın sen? Öyle mi hatırlıyorum ben?
Hiç sütlaç hiç yapmadım.
Bu güveç kaplarıyla olur ama değil mi? Kızarmış.
Tabii ki. Hangisi az?
Vallahi bilmiyorum, saymadım hiçbirini.
Herhalde hepsi hemen hemen eşitlendi, değil mi?
Yani evet. Tamam yani.
Salçalı su, baharatlı su yapacağız.
Su. Evet.
Üzerlerine şöyle biraz gezdireceğiz.
Tamam. Sonra fırına girecek.
Bir de tepsinin içine biraz su koyacağım.
Tamam.
Bu şekilde pişecek.
Oldu. Arkadaşlar baharatlarından da bahsedeyim. 1,5 yemek kaşığı domates salçası, biraz kimyon, biraz karabiber, yani birer çay kaşığı diyelim. Tuz 2 çay kaşığı kadar. Ondan sonra kırmızı pul biber, birazcık da kekik ve sosu içine döküyoruz. Evet. Bitti. Şimdi şu tepsinin içine su koyacağız. Fırına girecek. Of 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 ki ne of. Vah ki ne vah. Evet, güveçte köfte. Köfteli güveç fırında. Misler gibi arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Evet, yemeklerimiz çıktı. Görüyorsunuz arkadaşlar, fırında pişen güvecin misler gibi. Da pirinç pilavımız var. Burada domates turşumuz var. Bu biraz karanlıkta kaldı şöyle. <laughs> Biraz daha şöyle net görün. Evet.